Selamünaleyküm, ben Takva Yolu. Windows işletim sisteminde Explorer Exe'yi herhangi bir nedenden dolayı değiştirmek istendiğinde sistem çalışır haldeyken normal yoldan buna izin vermez. Explorer Exe üzerinde bir değişiklik yaptıysanız veya yapmış olduğunuz değişikliği geri almak istediğinizde veyahut da üzerinde değişiklik yapıp da orijinaliyle değiştirmek istendiğinizde izleye, sistem çalışır haldeyken izleyebileceğiniz yöntemi anlatacağım. Şimdi e, bu dosyayı e, bu dosyayı sizin değiştirmeniz gerekiyor. Tabii ki Exe'yi değiştirmenin tek yolu bu değil. Birkaç yöntemi daha olmakla beraber şimdi ben size sistem çalışır haldeyken bu dosyayın exe dosyasını nasıl değiştiririz onu anlatacağım. Öncelikle orijinal etki altında kalmamış bir exe dosyasıyla ben daha önce değişiklik yaptım. Exe dosyasını yer değiştireceğim için etki altında kalmamış bir exe dosyası elde ediyorum. Bunu elde etmenin de en garanti ve en sağlıklı yöntemi ise kurulum D V D'si içerisinden hiç oynanmamış bir exe dosyasını çekmektir. E, exe dosyasımızı, exe dosyamızı çektikten sonra sürücü altına sürücümüzü açıyoruz ve sürücü altına bir klasör oluşturup bir isim veriyoruz. Ben bir klasör oluşturdum ve bir isim verdim, ismini test olarak değiştirdim. Ve oluşturmuş olduğum bu test klasörü içerisine ise etki altında kalmamış değiştirmek istediğim Explorer Exe'yi dosyasını attım. Şimdi dizinimizi açalım. Windows altındaki değiştirmek istediğim Explorer dizinini açıyorum. Yapılan işlemi hem yapalım hem görelim diye. Şimdi işlemimize geç, geçmek için komut istemine sağ tık diyelim ve yönetici olarak baş çalıştıralım ve komut istemini çağıralım. Komut istemine sırasıyla kodlarımızı yazarak işlemimize başlayalım. C D diyelim ve slash diyelim, enter diyelim. C D Windows diyelim. Enter diyelim. Class kodunu verelim. Enter diyelim. Takeno komutunu verelim. Ee, kodlama yaparken tabii ki kodlama yapan arkadaşlar bunu çok e, bilirler, aşinadırlar. Kodlama yaparken dikkat edelim. E, zahmet zahmet vermesin, bize bizi uğraştırmasın. Evet, şimdi boşluk diyelim, Explorer Exe diyelim. Evet, enter demeden önce son kez kodumu tekrar ediyorum ve enter diyorum. Ve bir bu görmüş olduğunuz gibi burada kullanıcı adımızı göstermektedir. Buradan kullanıcı adımızı alıyoruz. Kullanıcı adımızı alıyoruz. Zaten e, kullanıcı kendi kullanıcı adını unutmaz ama burada yine D O S komutunda kullanıcı adımızı gösteriyor. Ve şimdi ne yapıyoruz? Iclass komutuyla kullanıcı adımızı yazıyoruz. Slash diyelim ve grant komutunu yazalım.
Boşluk bırakalım. Kullanıcı adımızı yazalım. İki nokta üst üste F, F diyelim. Enter demeden önce her zaman gibi tekrar kontrol ediyorum. Evet, bir ufak bir yanlışımız var. Eksiğimiz var. Orayı düzeltelim. Evet, şimdi tamam oldu. Enter diyorum. İşlenen dosya Explorer exe. Şu anda dosyamızı işledik. Şimdi yapmamız gereken ise bu dosyamızın ismini değiştirebilmemiz. Rename komutunu uyguluyoruz. Rename komutunu uyguluyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Explorer exe Explorer exe yazıyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Tekrar değiştirmek istediğimiz ismi veriyoruz. Explorer K, tabii ki değiştirmen yine kendisi kendi ismiyle uzantısı yanına bir ek yapmaktır. En mantıklı yöntem budur. Biz de mantıklı olanı yapıyoruz. Alt tire diyoruz ve old diyoruz. Ve enter demeden önce tekrar kodumuzu ne yapıyoruz? Kontrol ediyoruz. Explorer exe old diyoruz. Şimdi ben buraya enter dediğimde e, Windows içerisinde Explorer exe'nin old olarak değiştiğini müşahede edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi Explorer exe'miz old olarak değişti. Şimdi bu Explorer exe old olarak değiştirmiş olduğumuz bu klasörü test klasörü içerisine atıp test klasörü içerisinden de orijinal olan exe ile bunu yer değiştireceğiz. Evet, bunun için gerekli olan kodumuzu yapalım. Kodumuzu atalım. Önce bu e, old, old uzantılı olan exe'mizi test dosyası içerisine atalım. Move komutunu uygulayalım. Move diyelim. Boşluk bırakalım. Explorer exe yazalım. Explorer exe diyelim. Alt tire diyelim. Old diyelim. Move Explorer exe old ve gitmesini istediğimiz dizin neresi bizim? C dizini slash test dosyasının içerisi. Test dosyasının içerisi. Boşluk bırakalım. Evet. Bu şekilde. Enter demeden önce kontrol ediyorum ve enter diyorum. Şu anda bir dosyanın oraya taşındığına dair bir ileti ve görmüş olduğunuz gibi şu anda buradaki neyimiz yok. Explorer exe old klasörümüzü test içerisine taşıdık. Şimdi sıra ne de? Test içerisindeki etki altında kalmamış exe'mizi de exe'mizi buraya taşımakta. Bunun için bunun için bunun için de yapmamız gereken bunun için de yapmamız gereken cd slash komutunu uygulamak. Cd slash cd Slash diyoruz. C D test, e, C D diyoruz tekrar. Ve dosyamızın adını yazıyoruz. Enter diyoruz tekrar. Test klasörümüzü şu an gördü. Test klasörümüzün içindekini kopyalamak için copy kodunu kullanıyoruz. Copy diyoruz. Copy diyoruz. Explorer exe diyoruz. Explorer exe. Yanlış yazdık, düzeltelim. Explorer exe diyoruz. Ve hangi dizine gelmesini istiyoruz? Boşluk C iki nokta üst üste slash Windows dizinin içerisine gelmesini istiyoruz. Bu şekilde. Şimdi Enter dediğimde test içerisindeki exe'yi Windows dizinin içerisine atacağız. Görmüş olduğunuz gibi Explorer exe test klasörü içerisindeki Explorer exe dosyasıyla buradaki Explorer exe'yi yer değiştirdik. İşlem çalış, sistem çalışır haldeyken Explorer exe değiştirme konusunu anlattık. Bu konu ve bu, bu çalışma hakkındaki anlatımım bu kadar. Bir başka konuda ve bir başka çalışmada görüşmek üzere. Selametle, takva yolu.